Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. İkizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlar. Bakalım altı on iki Mayıs haftasında neler yaşayacaksın? Hayatına hangi enerjiler gelecek ya da hayatının hangi alanlarında ne tarz değişiklikler ya da etkileşimler olacak? Bununla ilgili genelin hayrına kolektif bir açılım yapacağım. Lütfen videoya odaklanınız. Videolarım zaten kısa, sizi sıkmıyor. O yüzden sonuna kadar izleyiniz. Aramıza yeni gelenler hoş geldiniz. Henüz daha beni takip etmeyenler varsa içinizde aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olsun. Yanındaki bildirim işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Görmesini istediğiniz kişilerle, sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla kanalımı, videolarımı lütfen paylaşın. Birlikte büyümeye, çoğalmaya ve daha çok iyileşmek isteyen ruha dokunmaya devam edelim. Evet, e, şimdi kartlara geçmeden önce öngörülerimle başlıyorum biliyorsunuz her açılıma. Sevgili ikizler, hayatının bir sonraki aşamasına geçiş dönemi geldi, çattı artık. Hazır bu hafta bir yeni ay olacak zaten. Çok güzel, çok şanslı, çok güzel bir yeni ay olacak. Ama sanki senin hayatında da bir şeyler değişecek. Başka bir evreye geçiş olacak. Bazılarınız için bu yer değiştirmediyse yer değişikliğine gitmek, taşınmak. Bazılarınız için ise önemli hayati kararlar almak durumları görünüyor. Bakalım şimdi kartlarım sizler için altı on iki Mayıs haftasında neler söyleyecek. Kanalımdaki videoları izlerken güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlerseniz ve notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Ve ayrıca kanalımdaki katıl butonundan üyelik alanlar çok cüzi küçük bir miktar on beş T L'ye mucize meditasyonlar videolarına çok rahat ulaşabilirler. Bu meditasyonları hayatınızın hangi alanlarını şifalandırmak istiyorsanız orada istikrarlı şekilde kullanınız. Ayrıca kendinize ait rozetle yorum yaparken ayrıcalıklı emojiyi de katmayı e, üyelik satın alanlar kullanabilecekler. Bakalım şimdi ikizler altı on iki Mayıs haftasında neler yaşayacaklar. Evet sevgili burçtaşlarım, bakalım neler var.
Bu hafta. E, Mayıs ayı genel olarak yaptığım bir açılım var. Onu da lütfen izlemediyseniz izleyin. İzlemediğiniz videolarım varsa geriye dönüp onları da izleyebilirsiniz. Şimdi bakalım. Evet. Yapmak istediğiniz girişimlerinizle ilgili başlangıçların olduğu bir hafta olacak. Özellikle bir işi başlatmak, bir yola niyetlenmek ya da hayatınızı düzene koymak anlamında bir işe niyetlenebilirsiniz. Önünüzde engeller çıkabilir fakat aslında bu hafta başlatacağınız bir işinizin Aralık ayının sonuna kadar iki bin yirmi dördü çevreleyeceği, yani başlatacağınız girişimi aslında iki bin yirmi dördün sonuna kadar etkileşim hayatınızda yaratacağını söyleyebilirim. Bazılarınız elde ettiği geliriyle bir şeyler yapmayı planlıyor hayatında. Belki bu gelirinle bir seyahate çıkmayı düşünüyorsun. Belki bu gelirinle ya da beklediğin bir para var, o eline gelecek ve sen hayatını değiştirmeyi, bir yerden bir yere taşımayı da düşüneceksin. Aile kurmak isteyenler varsa aranızda, bekar olanlar, belki flört edenler, işte belki nişanlı ya da sözlü olanlar diyelim. Aile kurmak, ee, ama bu aile şöyle bir durum olacak bazılarınız için. Aile kurmak için bulunduğun yerden ayrılıp ailenden daha uzak bir yere yerleşme durumu olacak bazılarınız için aslında. Hani gurbete gelin gitmek ya da bir şekilde e, ne bileyim işte e, gurbete damat oldum derler ya, bir şekilde ailenizden uzak bir yere evlenme durumları, yuva kurma durumları bazılarınız için geçerli olacak. Evli olanlar varsa beni izleyenler için de yuvasını bir yerden bir yere taşıyacak. Belki ileride oturmayı hedeflediğin bir yer vardı. Orasıyla ilgili hayaller kuruyordun sen daha böyle uzun aşamalı. Şimdi o zaman gelmiş olabilir. Artık hani çocukların eğitim durumunu da düşünerek çocuğu olanlar için işte şuraya gitsek yerleşsek bizim için çok daha iyi olur. Çocukların eğitimi için de daha iyi olur. Çocukları böyle yuvadan ayrılmış beni izleyenler varsa aranızda ise onlar da artık karı koca kendi başlarına hayatlarını nerede devam ettirmek istiyorsa bununla ilgili bir karar alacaklar. Ama genel olarak bu haftanın başında aile kurmak, mutlu aile tablosu, çocuklar, çocuklarla iletişim, eşler arası iletişim, partnerler arası iletişim, evlenmeyi düşünenler varsa içinizde tabii ki İkizler Burcu'na bir evlilikle ilgili enerji yüklenmiş durumda. Fakat bu evlilik niyeti için Ayın sanki e, onundan sonra ya da bu videoyu izledikten on gün sonra bu enerjiler olabilir. Hayatınla ilgili bir fırsat elde edeceksin. Belki de e, bazılarınız için söylüyorum. Karşısına öyle bir insan çıkacak ki bu insan evlilikle ilgili fikrini değiştirecek onun. Belki evlenmeyi düşünmüyor, evlilikle ilgili fikrini değiştirecek. Bazılarınız için ise evleneceği kişiyle sanki karşılaşmak ya da evleneceği kişinin farkına varmak gibi diyebiliriz. Belki arkadaşsınız, o gözle bakmıyorsunuz ama o kişi o şey beğeniyor sizi. Evleneceğiniz kişinin farkına da varabilirsiniz. Hayat size bir fırsat sunacak. Siz bu fırsatı değerlendirirseniz sizin için çok daha iyi olacak. Güzel bir başlangıç olabilir. Bu bir yere bağlanmak, ait hissetmek anlamını da taşıyor ayrıca. Parasal konularla ilgili olarak özellikle e, ödeme tabloları ile ilgili güzel dengeler sağlayacağınızı, bankadan bankaya para gezdirme işlemleri olabilir bazılarınız için. Kökleriniz sağlam, yani ailenizden gelen bir destek olabilir ya da aldığınız eğitimin hayatınıza güzel köklerle destek sağladığı bir durumda olabilir bazılarınız için. Parasal durumları iyi idare edeceğinizi, dengeniz, dengeyi bu hafta kuracağınızı görüyorum. Sanki e, iki sorumluluk demeyelim de bunu, sanki iki yerden gelir gelecek hayatınızda sizin. Uzak mesafelerden güzel haberleşme enerjileri var hayatınıza akan. Eğer sizden çok uzakta yaşayan arkadaşınız, dostunuz, ailenizden bir kişi varsa onunla ilgili bir iletişim içerisine gireceksiniz bir şekilde, diyalog geliştireceksiniz. Sizden uzakta yaşayan birisine sanki maddi bir destek, para gönderme ya da para alma durumları gibi hayatınıza e, enerjiler akıp gelebilir. Çocuğu olanlar varsa aranızda çocuğunun okula yerleşmesi, okul başvuruları daha güzel, daha köklü, daha eğitimi iyi olan bir okula geçirmek gibi durumlar ve düşünceler hayatına gelebilir. Bazılarınız için ise anıları canlanacak. Nasıl? Okul zamanı aklına gelecek. Belki kendi çocuğundan ötürü de olabilir. Kendi alamadığı eğitimi çocuğu alsın diye düşünenler varsa içinizde anılar gelecek aklına. Ya da bazılarınız şunu düşünebilir. Onun eğitim aldığı yerde eğitim alsın. İşte belki iyi bir üniversiteye gittin, o da iyi bir üniversiteye gitsin diyeceksin. Çocukluk arkadaşlarınızla karşılaşma, çocukluk anılarının tazelenmesi, belki çocukluğunuzda özellikle e, evinizin ya da okulunuzun yakınlarındaki bir parkta oynadığınız bir arkadaşınızın aklınıza gelmesi ya da o arkadaşınızla görüşmeniz. Belki evinizin orada ya da okulun orada geniş büyük bir park var ve sizin oradaki çocukluk anınız hep taze duruyor aslında. Oraya doğru bir özlem, bir hasret de çekiyor olabilirsiniz. O da gelecek aklınıza.
Yine çocuğu olanlar üzerinden devam edelim. Şimdi e, çocuk çocuğunuz olabilir, yeğeniniz olabilir. E, eğitim desteği vermek anlamında para gönderme enerjileri ya da onun belki de çocuğun alacağı burs imkanı, öğretmenlerinden gördüğü desteklerle hayatının olumlu aşamasına geçeceğini, bazı ikizlerin çocuklarından yana doğabilecek şanslarının olabileceğini söyleyebilirim. Aranızda eğitim sektöründe çalışanlar, öğretmen olanlar varsa onların da hayatlarında güzel destekli bir hafta olacak. Maddi anlamda da ellerine bir miktar belki mesai ücreti, belki maaş farkı ödemesi, zam da olabilir bu ya da belki de terfi gerçekleşecek. Bununla ilgili bir miktar para e, ödemesi görünüyor. Şimdi atama bekleyenler varsa atamalarla da ilgili etkileşimler olabilir. Kendi benliğinizle ilgili içinizden maneviyatınıza sahip çıkmak. Değerliyim, kıymetliyim, ben kendime sahibim, ben kendimle mutluyum dediğinizi duyar gibiyim. Yine aynı enerjiler altında olacaksınız ve özellikle kendinize manevi yönden artık kırılmak ve üzülmek istemiyorum. Hayatımla ilgili almış olduğum kararlarda e, bir şekilde daha kayıplara yer yok, kazançlara yer var diyerek yürüyeceksiniz. Kaybetmek istemiyorum, kazanca odaklanıyorum hayatımda diyeceksiniz. Yapmış olduğunuz bir yatırım varsa herhangi bir şekilde bu bir değerli bir mücevher olabilir, belki altın olabilir, belki sahip olduğunuz bir mal varlığı olabilir. Bunları bozdurmamaya ya da elden çıkartmamaya gayret gösterin. Onların daha da değerleneceği bir zaman döngüsü içerisine gireceksiniz. Kendiniz de bir anlamda daha da değerleneceksiniz. Hem kendi gözünüzde hem başkalarınızın gözünde. Bekar olanlar için söyleyebilirim ki bir kısmet ayağına gelebilir senin. Özel bir arkadaşlık teklifiyle karşılaşabilirsin ya da bir şekilde sana birisi bir teklifte gelebilir görünüyor. Eğer partneriniz varsa partneriniz size karşı bir atılımda yapacak. E, hayatınızda daha özel bir yer e, sahibi olmak anlamında. Bazıları için ise bir iş girişimi olabilir bir şekilde. Kendi hayatını bir adım daha ileriye götürmek anlamında bir iş girişimi içerisinde olabilirsiniz. Ee, karşınıza çıkacak kişi su gruplarından olabilir. Yengeç, akrep, balık burçlarından birisi karşınıza çıkan kişiler içerisinde olabilir. Evlilik teması, evlenme tekliflerinin alınması olabilir. Yalnız bu gelen kişi hayatınıza e, sizinle aynı yaşlarda olduğunu pek düşünmüyorum. Hani sizden birkaç yaş küçük olabilir ama e, hayata da yeni başlamış, yeni deneyimlere sahip olmuş ya da belki de aşkı sizinle hissetmek ve tatmak isteyen birisi de olabilir. Bu hayatınıza gelecek olan kişi. Ayağınıza gelen kısmeti de tepmeyin bu arada. Onu da söyleyeyim. Ee, şimdi astrolojik olarak bakalım hangi gezegenin etkisi altında olacaksınız bu hafta sevgili ikizler.
Yani bir bazılarınız da bir evlilik kararı verebilir ve bu evlilik kararı ile hayatının değişmesi bir yerden bir yere tabii ki taşınması olabilir. Bazılarınız ise çocuklarının eğitimi dolayısıyla yer değişikliğine yönelmeye çalışıyor olabilir. Bu da hayatını değiştirecektir. Evet, bir kart düştü, bir kart daha çekelim şimdi. Bakalım düşen kartımıza. onuncu ev aktif oluyor. Sosyal rollerimi dengeliyorum. Evet, sosyal kelebek olacaksınız. Çok fazla arkadaş ortamına girebilirsiniz. Sosyal medyada çok arkadaşınız olabilir. İletişim kaynaklarınız artabilir. Böyle e, çoklu diyaloglar içerisine girebilirsiniz. WhatsApp grupları, Facebook grupları olabilir bir şekilde. Orada çok sohbetlere katılabilirsiniz. Dışarı arkadaşlarınızla çıkabilirsiniz. Daha çok böyle E, sosyal diyaloglarınızın fazlasıyla gelişip sosyal bir kelebek haline geleceğinizi, daha dengeli yalnız ilişkiler kuracağınızı söyleyebilirim. Bir diğer kart kova. Bir kova gibi olmak, özgür ruhlu. Özgürlüğüme sahip çıkıyor ve fikirlerime saygı duyuyorum. Kendinizi daha özgür hissetmek, özellikle özgür hissedeceğiniz yerde çalışmak, yerde, o yerde oturmak ya da o kişiyle birlikte olmak diyebiliriz. Sizin fikirlerinize siz saygı duyacaksınız ki insanlar da size saygı duysunlar. O yüzden içinizdeki değere, kendinize sahip çıkacaksınız. Bir ara bastırılmış hisler içerisinde olabilirsiniz. Hani özgürlüğüme artık sahip çıkayım. Özgürüm bazı şeyleri yapmakta. Bastırılmış e, çevrede yaşamak ya da bastırılmış iş yerinde çalışmak gibi diyelim. Baskıları artık göz ardı edip kendi özgürlüğünüze ve fikirlerinize değer vereceksiniz. Kendinize özellikle. Evet. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Özellikle bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa, bol kazanç, mucize enerjileri gökyüzünden üzerinize yağsın ve sevdiklerinizle güzel anılar biriktirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Her zaman söylüyorum, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.